Geldim cücükler, geldim cücükler. <laughs> Baba ayağıma dokunmayın.
Gel gel gel.
<laughs> Durun ben, durun ben, durun ben, durun ben. Durun ben.
Seni özlemişler.
Anam vallahi bak. <laughs> Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar canlı yayında da bahsettiğim gibi çiftlikte kalmayı deneyeceğim. İnşallah üşümeyiz, etmeyiz de rahat bir şekilde dururuz. En azından köpeklerimizin başında dururuz. Yine de dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herhalde şöyle şöyle çıkarım ya. Tosbik. Tosbik. Ay. Tosbik beni bu kucağına alsana.
Ah, gel gel.
Tosbik beni yukarıya al.
Gel çabuk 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 çabuk.
<laughs> Tosbik dur.
Aman. Gel gel. İlla ona korkuyor lan.
Evet, çok şükür arkadaşlar. En azından usul usul da olsa işimi görürüm. Evet arkadaşlar. Yine tek başımıza kaldık. Gittiler. Ben burada kalacağım nasip olursa. İnşallah üşümeyiz. Ali kardeşim gelirse şu kapıya bir çadır kapattıracağım arkadaşlar. İçeriye soğuk gelmesin diye. Bu arada arkadaşlar haydut ve garibi sahiplendireceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, hani daha doğrusu açık ve net konuşayım. Kim gelirse direkt o alıp götürür arkadaşlar. Çünkü buna artık mecburum. Hem biliyorsunuz ayağımda sıkıntı var. Hem bakımlarını çok aşırı derecede yapamayacağım. En azından yavruların ihtiyaçlarını yani giderebilirim. Şimdi onları sürekli bağlı da tutmak da istemiyorum. Sıkıntı olur arkadaşlar. Şimdi Ali kardeşim zaten garipten falan çekiniyor. Ali'ye hırlıyor arkadaşlar garip. Garip ıstırmaya yürüyor. O yüzden bu konular çok sıkıntılı. Yani kesinlikle arkadaşlar haydut ve garibi sahiplendireceğim. Panzer Efendi oğlum 2 dakika şurada dinleneyim. Ayağım biraz dinlensin. Şimdi sizi çözeceğim, az çiftliğin içinde gezin oğlum, tamam mı? Tamam mı paşam? Ha, az bekleyin oğlum.
Evet arkadaşlar, burası da yatakhanem. <laughs> Sıcakta duruyor arkadaşlar ama akşam nasıl olur bilmiyorum. Köpeklere biraz mama vermeyi deneyeceğim. Yavaş yavaş. Evet, bu cücüklere verdim arkadaşlar. Şimdi şu büyük cücüklere vermek lazım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir garibine deli kız kaldıydı. Ona da Ali kardeşim yetişti. Onların mamasını da o verdi. Güzel bir ufaktan yağmur yağıyor. Yani şu bölge bizim bölgemize yağıyor arkadaşlar. Karşı tarafta yağmur yok. <laughs> Bunu eskiden çobanlıkta yapmıştım arkadaşlar. Küçükken. 1 metre ileride yağardı. 1 metre bu tarafta yağmur olmazdı arkadaşlar. Arkadaşlar bu konuda çok ciddiyim. Garip ve haydutu hızlı bir şekilde sahiplendireceğiz nasip olursa. Çünkü dediğim gibi uğraşamıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta şöyle bacağımın yarasını bir göstereyim. Orayı dünden ben de görmedim. Doktorlar da görmemiş. Şöylece. Abo. Ay. Vay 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 vay. Şöylece arkadaşlar. Buralar yüzülmüş. Buraların ben de farkında değildim. Sadece doktor şöyle bir eliyle elledi. Buralarda ağrı var mı yok mu diye. Dedim buralarda pek yok da dedim ama dedim ora ağrıyor dedim. Orayı sardılar. Burayı dediğim gibi görmedik. Ne görüyorsunuz oğlum, ne görüyorsunuz lan? Ha ne var? He mi? Ne var ki, ne görüyorsunuz? Oo, oo, oo. <laughs> Panzer. Üçü beşi bilmem. Vallahi beni sırtında taşıyacaksın, gezdireceksin. Dağa giderken ha. Olur mu? He? Bak ben kırık ayağımla sizin yanınıza geldim. Evde yatardım ben. Anladın mı? Heh. <laughs> Hani bir şey oğlum ha. Deli kız. Sen niye havlamıyorsun? Hav de. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bu konuda gerçekten ciddiyim. Hızlı bir şekilde Garip ve Haydut'u sahiplenmek isteyen arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşsınlar. YouTuber alt tire deli alt tire İbo Instagram arkadaşlar. Oradan bana ulaşırsanız Haydut ve Garip'i sahiplendireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten şu an benim bunlarla ilgilenme gibi bir şansım yok. Yani çok zor arkadaşlar. Şimdi bunların suyu var, seli var. <clears throat> Kırık ayağımla bu kadar üstüne düşemem arkadaşlar. Hem yavrularımızı büyütürsek nasip olursa kış çıkımına zaten panzerimiz var arkadaşlar. Bozomuz var. Deli kızımız var. Büyük olarak. Sonra karaca ve hançer geliyor arkadaşlar. Onlar da bayağı büyüdüler zaten. Şurada bir 2-3 aya kadar bayağı bir büyük köpek gibi olurlar inşallah. Yani olurlar yani. Bir de deli kızımızın yavruları var. Zaten onlar da geliyor alttan. Yavaş yavaş bu şekilde idare edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gerçekten de bacağım, ayağım yani çok aşırı derecede ağrıyor. Öyle böyle değil. Yani anlatılmaz yaşanır hesabı, Allah kimsenin başına vermesin de. Zor arkadaşlar. O yüzden bir şekilde çözüm bulmamız lazım. Yine coştular, yine coştular. <laughs> E oğlum ha, e oğlum ha. Neymiş lan? Haydut. Haydut. Bak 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 bak. <laughs> Ay dürzü vay, vay dürzü vay. Bak bak. Bakışlara bak, bakışlara. Hani bir oğlum ha? Haydut. Ha? Ay dürzü var, vay dürzü var. Aha. Niye avlıyorlarsa? Davar mı geliyor? Ha. Bizim göremediğimizi bunlar görüyor bazen.
Panzer. Panzer. Lan. Yürü. <laughs> Evet arkadaşlar, akşam canlı yayında söylediğim bu Ali kardeşimin Keş isimli köpeğini anlatayım. Hatta Ali kardeşime anlattıracaktım da Ali kardeşimin dişinde bir ağrı var. O yüzden tam olarak zorlanıyor konuşmakta. Anlayamayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle düşünün. Hatta panzer diyelim değil mi kral?
Aynen abi.
Evet, yani bizim Bozo'dan bile ufak yolluydu arkadaşlar. Panzer kadar bir şey. Keş isimli köpeği yani bizim garip gibi, haydut gibi, daha belki daha fazlası değil mi kardeşim? İri köpekleri adamların evinin önünde gidip gidip boğuyormuş arkadaşlar, düşünün. O ufak yollu köpek. Yani buradan neye çıkarıyoruz? Ya bu Ali kardeşimin Keş isimli köpeğinde fotoğrafını da koyacağım arkadaşlar videoya. Oradan bakabilirsiniz. Yani burada demek istediğim kalıp, cüsse, irilik yani çok önemli bir şey değil arkadaşlar.
Cesaret, yürek olacak.
Cesaret, yürekli olacak hayvan.
Tabii canım.
Yani atik olacak, pratik olacak. Bunlar önemli. <clears throat> Şimdi zamanında işte Ali kardeşime bir sürü şikayet gelmiş. Niye? Ya adamların zoruna gidiyormuş değil mi kral? <laughs> Hani sonuçta arkadaşlar
Kapıdan çıkıyor. Gidiyor adamların kapısında bağlı kopağını boğuyor.
Yani
Yani bir benim kendi kopağıma bakıyorum. Bir adamın kopağına bakıyorum. Benim kopağım gibi iki gelir.
Evet.
Bunu mu boğmuş diyorum. Aralayamadık zincirde diyor. Çeke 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 diyor, hayvanı öldüreceğiz neredeyse diyor. Adam. Yani zor güç araladık diyor, su mu dökerek diyor. Ya Ali kopağına muhal olsana niye bu bırakıyorsun? Abi ben bırakmıyorum. Zinciri kırıyor, tasmayı koparıyor, çıkıyor gidiyor.
Evet.
Ben ne bileyim ben kopağı takip edemiyorum ki, çalışıyorum dedim.
Evet, zamanında işte bu şeyler yaşanmış arkadaşlar. Yani demek istediğimiz köpekte cesaret olacak, yürek olacak. Yani düşünün adam hatta kendiniz düşünün arkadaşlar, evinizin önünde 80 santimlik 90 santimlik iri yarı köpekleriniz var. Ama panzer kadar bir şey, bir köpek geliyor sizin kapınızın, evinizin önünde sizin köpeğinizi boğuyor. Düşünün yani bu adamların da zoruna gidiyormuş. Bu da doğal bir şey. Çünkü ufacık tefecik bir köpek geliyor <laughs> senin kapında iri yarı köpeği doğuyor. Yani amaç bundan kastımız işte arkadaşlar, irilik, cüsseli olmak çok da bir şey fark ettirmiyor yani.
Ya.
Bunların hala neye havladığını çözemedik arkadaşlar. Acayip havlıyorlar. Acaba kurt murt mu geldi lan? Havada müsait biliyor musun? Ya tilki ya kurt.
Hiçbir şey de görünmüyor. Ne havlıyorlar, ne
Kokusunu mu alıyorlar acaba? Allah Allah. Lan kırık ayağımla beni ayağa kaldıracaksınız. Vallahi merak ettim ya.
Lan yok ki hiçbir şey yok.
<laughs> Doğru.
Bir görüntü olsa yürüyor diyoruz.
<laughs>
Hiçbir şey değil.
Allah Allah.
Hani ne var?
Ne gördünüz oğlum? Ne gördünüz? Ha? Haydut. Ne gördün oğlum? Ne? <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi biz göremiyoruz ama bunlar seziyorlar yani. Ya sezgi ya da koku arkadaşlar burunlarına geliyor. Ondan sonra öyle bir anda parlıyorlar, havlıyorlar. Garip. Ne gördün oğlum? Vay dürzü vay, bu nasıl çıktı la oraya la? Lo, panzer. Vay ebesi güzel vay. Kapıyı açtı dürzü. Çıktı. Kankasını buldu. Ulan kırık ayağımla beni ayağa kaldırdınız. Ne var, ne havlıyorsunuz hani? Hem oğlum? Panzer. Babacığım, Panzer'in kafası çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Her şey hoşuma gidiyor ama kafası daha bir hoşuma gidiyor. Kafası dümdüz arkadaşlar. Yani kangalın kafası neyse o da aynı dürzü. Deli kız. Sen niye kilo almadın kızım? Ha? Arkadaşlar bu deli kızda bir iç dış parazit yapacağım. Normalde yapmıyordum yavrular var diye ama yapacağım ya. Ne? Ne lan? Panzer. Panzer, panzer, panzer. Ya, ya, ya.
Neymiş oğlum ha? Neymiş oğlum ha? Panzer neye sıkıştırdıysa o tarafta. Şuradan uzatabilir miyim acaba? Nerede acaba? Evet, karşıda da. Neye havlıyor acaba? Tilki mi var, ne var? Piyasada da bir şey gözükmüyor ki arkadaş. Gel oğlum gel. Panzer gel.
Orada köpekler yürüyor yürüyor.
Ay dürzü var. Gel gel. Gel oğlum gel. Arkadaşlar güneş çıktı şöyle batacağı zaman. Acayip güzel bir manzara oldu ya, şuna bakın. Allah Allah. Çok tatlı bir manzara oldu. Arkadaşlar şu anda aklıma geldi. Geçen çekmiştik ya, bu domuzlar çiftliğin yanına gelmişti. Belki şu anda yine domuzlar orada olabilirler. Panzer bir gidiyormuş arkadaşlar. Ali kardeşim şu anda oradan görüyor. Bir gidiyormuş, böyle bir bakıyormuş, geri dönüyormuş, tekrar gidiyormuş. Yani domuzlar tekrardan gelmiş olabilir. O tarlaları burunlarıyla kazıyor olabilirler. Yiyecek arıyor olabilirler. Vallahi şimdi aklıma geldi ya. Ben de diyorum ki dilkim var, kurtum var, şum var, bum var. Bunlar da sabah akşam böyle arkadaşlar. Bak. Hep doğuşuyorlar orada. Ay! <laughs> Antrenman yapıyorlar.
Ne oğluma, ne oğluma, ne oğluma. Ne oğluma. Kimmiş lan o? Haydut. Tamam tamam, sinirlenme, tamam. Tamam. İki gözümün çiçeği geldi Bozu. Babuş. Hoş geldin oğlum. Bozu gel bakayım yanıma gel. Gel gel. Tarlaşmayın. Gel Bozu. Gel yanıma gel oğlum. Gel. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin paşam. <laughs> Tamam, sakin. Ali kardeşim şöyle panzerle bir tur attı geliyor arkadaşlar. Bozu. Artık ben buradayım, tamam mı lan dürzü? Evet arkadaşlar, bugün yerime yerleşeyim diyene kadar böyle ufak bir video yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi haydut ve panzeri, haydut ve garibi sahiplendireceğim. Tabi bir karşılığı olacak arkadaşlar. Ona göre bana ulaşırsanız irtibata geçeriz, konuşuruz. Bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.